Oh, yeni yere taşındım. Oh, yeni yere taşındım. Çok iyi oldu ya. Oh, çok güzel ya. Baksana. Ne kadar güzel bir yer. Wow. Çok güzel bir yer. Hemen şuradan evime gideyim. Hop. Bak burada. Güzelmiş ya. O kadar güzel ki yani. Bakın. O evimi dikmiş. Bu sihirli ev diyor. Çok güzel ev. <gasps> Ev çok güzelmiş. Aa, eve tıklayınca ev güncellendi resmen. Ne kadar güzel bir ev burası. <gasps> Nasıl bir ev? <gasps> Çok güzel. Rengini değiştirebiliyor muyum? <gasps> Rengini de değiştirebiliyorum. Ben kırmızı yapacağım. <gasps> Kırmızı çok güzel oldu. Vay. <gasps> Ne kadar güzel. Şöyle valizimi buraya koyayım. Kapını kilitleyeyim. Ay, ne oldu? Kapını kilitledim. Tamam, çok güzel ev ya bu. Burası çok güzel bir ev. Buranı ben çok sevdim ya. Ay, çok güzel. Eşyalarımı yerleştirmem lazım ya. Buraya eşyalarımı yerleştireyim. Eşyalarımı yerleştirmem lazım. Burada yemek var mı? Ha? Aa, yemek de koymuşlar. Şöyle kapatalım. Ay, konuşamadım bile ya. Valizimi şuradan alayım. Çıkayım.
Wow, ne kadar güzel bir oda. Burası galiba. Ha, işte bura. Şöyle koydum. Tamam. Şöyle propslarımı açayım. Eşyalarımı koyayım. Ya çok ağır eşyalar getirdim ya. O kadar getirdim ki YouTuber diye, YouTuber'ım diye. Şöyle şunu koyalım. Yok, olmadı. Ay! Yanlışlıkla buraya koydum. Wow, çok güzel oldu ya. Şöyle kamera nerede? Kamerayı koyalım. Kamerayı koyduk. Hayır, böyle olmadı. Ben tarafı olması lazım. Hop, şuradan da kamera koyduk. Tamam, şuradan bir tane böyle mikrofonum olsun. Tamam. Sonra ne getirmiştim? Ha, şey, bu kadar ışıklandırma getirmiştim. Işıklandırma, odamı ışıklandıracağım. Şöyle YouTuber'ın kırmızısı diye ışıklandıracağım. De. Wow, çok güzel oldu. Şuraya da koyayım. Kırmızı yapayım. Wow. Ya hakikaten çok güzel oldu. Şuraya şöyle ışık koyayım. Kırmızı yapayım. Wow. O kadar güzel oldu ki. Çok beğendim ya ben odamı. Çok güzel oldu. Ya çok güzel oldu. Şimdi aşağıya gideyim. Aşağısı normal. Tamam. Ha, buraya yanlışlıkla koymuş. Aa, bunlardan koyacağım ben. Şunu kaldırayım bir. Hı. Şuraya koyayım, yanlışlıkla oldu değil mi? Şuraya şöyle kırmızı kalp şey koyayım.
Sonra ne koyayım? Çiçek koyayım ya. Kırmızı kırmızı çiçeklerden koyayım. Kırmızı kırmızı. Kırmızı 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 la la la. La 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 la. La la la. La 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 la. O kadar güzel oldu ki. Çiçek bu kadar yeter bence. Tamam şimdi. Şimdi şuradan yemek alayım. Aa, önce ellerimi yumam lazım. Ellerimi. Da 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 da. La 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 la. Hı, tamam. Ne varmış ne varmış şuralarda. Waffle yiyeceğim ben. Waffle yiyeceğim. Şuraya koyayım waffle'ımı. Buzdolabımı kapatayım. Hı, tamam. Alayım şuradan. Çok güzel. Ya çok güzel ya. Şurada oturayım bari. Bitti. Şuradan içecek de alayım ben. Nerede içecekler? Meyve suyu alacağım. Ne kadar güzel meyve suyu ya. Çok güzel meyve suyu bu. Tamam içtim. Kapatayım şöyle. Kapanmıyor. Biraz zor kapanıyor ya bu buzdolaplarda. Ya o kadar güzel bir eve sahip oldum ki. Yani o kadar güzel bir ev. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel bir ev ya. Oo. Çok güzel. Neyse sabah oldu. Ben işime gideyim ya. Şöyle kapı açayım. Tamam. Kilitledim kapıyı. Şimdi iniyorum. Wow. Ne? Babalarda bir şey oluyor. Ha. Arabamı şuradan çıkartayım.
Tamam. Çıkarttım arabamı. Oo, çok güzel oldu ya. Büyük güzel. Güzel değil, büyük güzel. O kadar güzel bir eve sahip oldum ki. İstanbul'da yaşardım normalde. Şimdi ise geldim nereye? Antalya'ya geldim resmen. Neredeydi ya bu? Burası market. Nerede çalışıyordum ben? Ay. Hop. Nerede çalışıyordum? Ay be. Ha doğru. Ben markette çalışıyordum. Şöyle markette park edeyim. Şöyle markete park ettim. Tamam. Ya çok güzel. Çok güzel bir markete sahibim. Çok güzel bir markete sahibim. Wow. Şöyle şunları kapatayım. Alışveriş yapanlar açık koymuş ya. Aa, böyle bir şey olmaz. Şurada mı açık? Aa, şurada açık kalmış. Şöyle yeni gelen mal. Şöyle şuradan. Şuradan yeni gelen malları alayım. Tek şurada. Oradan alayım hepsini. Hepsini de senin olayım. Şöyle. Tamam. Aldım. Hop. Şunu diyeyim. İ, Y, Seç. Yiyecek. Şöyle.
Şöyle muzları doldurayım. Muz, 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 muz. Tamam, yeşil elma, kırmızı elma. Her şeyden bitmiş ya. Çikolatalardan. Tamam, kurabiye falan koyayım. Kurabiyeden çok bitmemiş. Pizzadan bitmiş. Tamam. Bunlardan, kağıtlardan falan bitmiş. Balık, et. Süt de koyayım. Hı. Tamam, koydum hepsini. Hepsini koydum. Şimdi kutuyu geri koyayım. Hı, koydum. İnşallah bugün müşterim olur ya. Müşteri istiyorum. Şöyle. Kasaya bakayım. Kasada biraz para bırakmışlar ama indirim koymuş. Şöyle. Ay, aklıma bir tane çok büyük şey geldi ya. Para kazanmak için. Şöyle. 100 D %50 indirim. Ne yapıyor bu?
%50 indirim. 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 Ya hiç kimse gelmiyor ya. %50 indirim. %50 indirim. %50 indirim. Şöyle önlerine gideyim. %50 indirim. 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 Markette %50 indirim. Bu fırsatı kaçırma. %50 indirim. %50 indirim. Ufaklık, %50 indirim ister misin? Bu fırsatı kaçırma. Ufaklık, %50 mi indirim ister misin? %50 indirim. %50 indirim. %50 indirim ister misiniz? İster misiniz %50 indirim? %50 indirim ister misiniz? %50 indirim hanımefendi. Bu kız bana para veriyor. Teşekkür ederim. Bana para verdi. Para la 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 la. Yes, yes. Ya bu kadar para çok fazla. Ya da da da. Oh, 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 la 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 la. Para verdi, para, para, para. Para, para. Çok güzel. Ay akşam oldu ya. Ya en iyisi ben ineyim ya. En iyisi ben bir gideyim. Ah müşteri, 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 müşteri. Müşteri de gelmedi. Neyse. Şöyle eve gideyim.
Oo. Şu hızını arttırayım ya. Bu ne ya? Şöyle arabamı şöyle şöyle tamam. Evimi açayım. Tamam. Ah, bugün çok yoruldum ya. Şöyle çikolata yiyeyim. Oo, çok yorgun bir hayat. Şuraya koyayım. Çok yorgun bir hayat ya. Aa, çok güzel. Çok beğendim ya. Hemen şöyle video çekeyim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün sizlerle tamam çektim. Şöyle. Hadi dışarı çıkayım. O zaman arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Like, like, like. Hoşçakalın.